Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bayramlarda, özel günlerde baklava yapmak isteyip de yapamayanlar için baklava tarifim var bugün sizlere. Oldukça lezzetli, çıtır çıtır 20 kattan oluşan bir baklava tarifim. Her aşamasını ayrıntılı bir şekilde anlatacağım baklava tarifime hemen geçelim. Evet, baklavanın hamuru ile başlıyoruz. 1 su bardağı yoğurdumu derin bir kap içerisine döktüm. Üzerine 1,5 yemek kaşığı sirke döküyorum. 1,5 yemek kaşığı sirkemi döktüm. 250'şer gramlıklardan tereyağı döküyorum. Tereyağına yakın bir yağ döküyorum. İstiyorsanız tereyağı da koyabilirsiniz. 2 kutu döktüm. 250, 250, 500 gram yağı döktüm. Üzerine 4 adet yumurtanın sarısını dökeceğiz. Evet, yumurtalarımı kırıyorum ve sarılarını üzerine koyuyorum. 1, Sıvı yağ koymuyoruz baklavamıza. Çünkü sıvı yağ kokma yaptığı için ben sevmiyorum. Sıvı yağ koymuyoruz. 4 adet yumurtamızın sarısını döküyoruz. Evet, yumurtalarımızı koyduk. Bir çimdik tuz attım içine. Çok az bir çimdik hemen. Bir pakette kabartma tozum var. Kabartma tozunu da içine ilave ediyorum. Hepsini birlikte bir kaşık ile şu anda karıştıracağım. Daha sonra elim ile yoğurmaya başlayacağım.
Evet, baklava hamurunu hazırladık. Elimize yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi baklava hamurumuzu dinlendirme işlemine geçiyoruz. En aşağı yarım saat dinlenmesi için bekleyeceğiz ki kolay açılsın hamurumuz. Üzerine bir kapak kapatıyorum ve yarım saat dinlenmesi için bekleteceğim. Daha sonra açma işlemi. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu dinlendirdik. 15-20 dakika kadar bu dinlenme işlemi kolay açılması için. Şimdi derin bir kabın içerisine bir paket nişasta döküyorum. Hepsini döktüm. Yarım kilo kadar nişastam. Şimdi hamurumdan küçük parçalar koparıp nişastanın içine atacağım. Bu şekilde minik minik bilye kadar parçalar koparıp nişastamın içine atıyorum. Bu şekilde tüm hamuru hazırlayacağım. Yani hepsini olmasa da birazını hazırlayıp açmaya başlayacağız.
Baklava yufkalarını açmaya başlıyoruz. Küçük küçük hazırladığımız hamurlardan 8 adet koyuyorum. Elimle üzerlerine bastırıp üst üste koyup aralarında nişasta var ve sadece, sadece nişasta ile açıyoruz hamurları. Un kullanmıyoruz açma aşamasında. Sadece nişasta ile ve tepsimizin büyüklüğü kadar açacağız. Eğer sizin tepsiniz küçükse 8 adet değil de 6 adet koyabilirsiniz. Ona göre ayarlamanız gerek ve yufkalarımızın ince olması lazım. Arada yırtılma yapabilir. Yırtılma yapsa da zarar etmez. Çünkü kat kat koyacağımız için hiçbir zararı yok. Bu şekilde tüm baklava hamurlarını açıyoruz.
Yufkalarımızı açma işlemimiz bitti. Şimdi tepsiye yerleştiriyoruz. Benim fırın tepsim büyük. 3 adet yufka koyuyorum üst üste. Tepsimi yağlamadım çünkü hamurum yeterince yağlı. 3. Üçüncü yufkayı da koyduk. Şimdi üzerine ceviz serpiyorum. Yarım kilo ayıklanmış cevizim var. Kabuklu alırsanız 1 kilo alın ki yarım kilo kalıyor ayıklandığı zaman. Her katının arasına azar azar cevizlerden serpiyorum. Bu şekilde tüm yufkaları üzerinden 3 adet kalana kadar aralarına ceviz serpiyorum ve yerleştiriyorum. Yufka açmasını biliyorsanız hanımlar kolaylıkla bu tarifi yapabilirsiniz.
Evet, baklavamız fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Şimdi soğuması için bir kenarda bekleteceğiz ve şerbetini hazırlama işlemine geçiyoruz. Şerbet için derin bir tencere içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 bardak şeker döküyoruz. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bardak su ilave ediyoruz. Şimdi ocağa koyup şerbetimizi kaynatma işlemine geçeceğiz. Kaşıkla şöyle bir karıştıralım. Şeker erimeye başlasın. Ve ocağa koyduk. Ocakta şerbetimiz kaynıyor. Biraz akıcı ve koyu bir kıvam olması lazım. 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Daha sonra içine limon sıkacağız. Koyu bir kıvam olmasını bekliyoruz ve limonunu sıktık. Limonun ile birlikte biraz daha kaynatacağız.
Ve şerbetimiz hazır olmuş olacak. Evet, baklavamızın şerbeti şu anda oldu. Soğumaya bıraktık. Biraz soğusun, ılınsın. Çünkü ilk kaynarlığı gitmesi lazım. Şimdi soğudu bak şerbetimiz. İçine bir paket vanilya ilave ediyoruz. Vanilya baklavamıza güzel bir koku katacak. Karıştırıyoruz iyice. Kaynarlığı gitti şerbetin. Çok soğuk değil, sıcak değil. Ilıktan bir miktar sıcak, çok fazla değil. Şimdi iyice soğumuş tatlımız üzerine şerbeti kaşık ile her yerine gelecek şekilde yavaş yavaş dökerek yaydırıyoruz. Şerbeti birden boca etmiyoruz ki her yerine gelsin, yavaş yavaş kaşık ile döküyoruz. Kuru yer kalmaması gerek. Evet, baklavamız şu anda hazır. En az 3 saat beklemesi gerek şerbetini içmesi için. Daha sonra yenebilir. Elimden geldiği kadar sizlere bildiğim baklava tarifini vermeye çalıştım. Umarım bir faydam olmuştur. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.